Merhaba hanımlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu modelin anlatımını yapacağım. Şöyle ben zürafasını hazırlamıştım arkadaşlar. Şimdi dibinin yeşiliyle başlayalım. Bir tane zürafa bırakıp atlıyorum. Buraya bir yuva yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu model bu haftaki etkinlik modelimiz. Yuvamı yaptım. Şimdi 3 tane buraya yaprak yapacağız. Şu boyutta yeterli herhalde. İkinci yaprağımızı da yaptık arkadaşlar. Son yaprağa geçiyorum. Ben başlarken ve bitirirken çift oluyorum, daha sık olsun diye.
Burada keseceğim arkadaşlar ipimi. Ve bunu şöyle çevireceğiz. Başka bir renge iğnemi takacağım. Çiçeklerine geçebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bu yeşilin yuva yaptığımız yeşilin dibine tekrar batıyorum ben. Diğer yeşilin de dibine batıyorum arkadaşlar. Buraya da bir yuva yapacağız. Şu boyutta yeterli mi diye bakıyorum. Biraz fazla gelebilir. Yuvamı çift kat yaptım arkadaşlar. Şimdi buraya 5 tane pırpır yapacağım. Ne çok büyük ne çok küçük arkadaşlar. Tekrar dönüyorum buradan. Baştaki pırpırıma. Buraya orta boyutlukta bir tane pırpır yaptım. Bu şekilde 4 oldu arkadaşlar. Eksiltme yöntemiyle böyle devam edeceğiz. İnşallah da ipim yetecek. Bir tane kaldı arkadaşlar. Son bir taneye 3 tane pırpır yapacağım.
Ve pırpır yaparak buradan ineceğim arkadaşlar. Az kaldı da ipimi sıkmadım. İpimizin bir tanesini, çiçeğimizin bir tanesini yaptım arkadaşlar. Aynı renkten de yapabilirsiniz. Farklı renklerden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben farklı renkten yapmayı tercih ediyorum. Bunun gibi bir tane daha yapacağız arkadaşlar. Aynı yaptığım gibi. İpimi tutturdum. Buraya da 5 tane pırpır yapacağım orta büyüklükte. 3 oldu. 4 oldu. Ve 5. Tekrar ilk pırpıra dönüyorum. Diğer tarafı yaptığım gibi devam edeceğim arkadaşlar. Pırpır boyutlarınıza dikkat ederseniz güzel olacaktır oyanız. Bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Çok hoş bir model arkadaşlar.
Ve tepeye geldim. Tepeyi biraz büyük bırakıyorum ki 3 tane pırpır rahat sığsın diye. Bugün de hava biraz kapalı arkadaşlar. Aydınlık çıkmıyorsa video. Ve pırpır yaparak iniyorum arkadaşlar. Son pırpırdayım. Ve çiçeğimiz böylece tamamlandı. İpimi keseceğim. Çok da güzel, çok da kibar bir model. Şimdi içinin tohumunu yapayım arkadaşlar. Çevireceğim şöyle tohumu daha rahat yapabileyim diye. Buraya 3 tane de yapabilirsiniz. 4 tane de tohum yapabilirsiniz. Tercih size bağlı. Bence 3 tane yeterli. Ve bitirdim arkadaşlar çiçek tarafımızı. Çok hoş. Çok güzel bir model. İpimi sabitleyeyim ben burada. Arkadaşlar ara tercihi size bağlı. İstediğiniz aradan yapabilirsiniz.
Önündeki tomurcuğa uyumlu olsun diye ben böyle yapmayı tercih ettim. Ve modelimiz tamamlandı. Bu şekilde arkadaşlar. Çok hoş durdu. Arkası parlamayacak şekilde yap. Şöyle. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bu haftaki etkinlik modelimiz böyle. Bir başka videoda görüşürüz inşallah.